Orospu çocuğu kan kardeşim Kinyas gitti. Yok oldu. Buharlaştı. Geçen hafta bugün Hilton'da komi bir zarf getirdi. Üstünde bir şey yazmayan. Açtım. Önce ufak bir kağıt. Gidiyorum. Kinyas uzun mesajları ve kelime harcamayı sevmediği için ilk sözcük asıl yapacağı hareketi anlatıyordu. Gerisindeki kağıtlar ise son yazdıkları. Benimle ilgili düşünceleri, tahminleri. Ama haraya girmeden yapılan ganyan tahminleri kadar tutmayan cinsten. Kassandra'dan itibaren yazdıklarını da yatağın yanına yere bırakmıştı. Okudum zarftakileri. Elim mini bara gitti. İçindeki viskiye. Geri çektim. İçkiyi bırakmıştım. Oturdum yatağa, midemde küçük bir bulanıklıkla. Asitler dalgalanmıştı. Küfür etmeye gücüm yok. Öylece oturup karşımdaki boş duvara bakıyordum. Tabii bu bendeki ani değişimin yazdıklarıyla kesinlikle ilgisi yoktu. Hakkımdaki düşüncelerini 8 yaşımdan beri biliyordum. Aramızdaki garip ilişkinin şekli böyleydi. Ben ondan ve hiçbir şeyden rahatsız olmazken o dünyada sadece benden rahatsız olurdu. Birlikte geçirdiğimiz yıllar duygusal olmaktan çok düşünseldi. Beni yatağa çöktüren konu Kinyas'ı bir daha asla göremeyeceğimi tahmin etmemdi. Birçok kez birbirimizi yarı yolda bırakıp ortadan kaybolmuştuk. Ama yazdığı kısacık not ilk defa karşılaştığım bir şeydi. Birçok insan için gidiyorum kelimesini ifade edebilecekleri, Kinyas'ın anlatmak istediği kadar korkunç bir gerçeklik içermezdi. Gidiyorum derken gelmeyeceğim, ölüyorum demek istiyordu. Cezmi'nin son sigarasını da yaktım, yatağa uzanıp. Artık anlıyordum. Kinyas bir daha asla geri dönmeyecekti. Eskiden birbirimizi kaybettiğimiz ya da bir krizin ertesinde terk ettiğimiz zaman son görüştüğümüz yerde beklerdik tekrar buluşmak için. Bir defasında Kinyas beni 3 ay bir bankta beklemişti. Ben çekip gitmeden oturup birkaç kelime ettiğimiz bankta. Ama birbirimize böyle garip notlar, kesin sözler hiç yazmamıştık. El yazısının düzgünlüğü yazdığı kelimeyi her açıdan ne kadar ciddiye aldığını gösteriyordu. Aslında elbet bir gün gerçekleşecekti ayrılığımız. Er ya da geç ayrılacaktı hayatlarımız. Ama böyle olmasını beklemiyordum. Çünkü bana sadece sinirlenip gitmiş olması fazlasıyla insani ve safçaydı. Sıkıldığı için terk etmiş olmasını tercih ederdim. Ya da uykusuzluktan kaçmış olmasını. Ama o toy bir genç gibi sadece bana kızmıştı. Varlığıma sinir olmuştu.
O gün yataktan kalkmadım. Kan kardeşimin ölümünü hazmetmem gerekiyordu. Bazıları yürüyerek, bazıları yatarak. Ben yatakta dönerek sindirdim Kinyas'ın yok oluşunu. Bir ara koşarak aşağı inmeyi ve sokaklarda onu aramayı istedim. Ama bulduğum takdirde ne diyeceğimi bir türlü planlayamıyordum. Bir sürü kelime vardı kafamda. Ama birleştiremiyordum bir türlü. Mantıklı cümleler var etmek uğruna. Döverim dedim ben de. Vururum, yere düşer, tekme atarım. En azından bir iletişim kurmuş olurum diye düşündüm. Ama vazgeçtim. Kinyas o kadar çabuk kaybolurdu ki şehirlerin sokaklarında. Casus uydular bile bulamazlardı onu, apartmanların gölgesinde yürürken. Sonsuz yalnızlığım eşsiz bir heykeldi artık. Hatasız bir anıt. Mermer bir başyapıt. Dünyanın 8. harikası. Sadece ben kalmıştım Kinyas'tan geriye. Sadece Kayra. Gecenin soğuk sessizliği çöktüğünde midemdeki uğultular duruldu. Terlemem geçti. Hazmetmiştim Kinyas'ın kaybını. İşte bu kadar. Zaten daha ne kadar sürebilirdi ki? Ancak ailemi daha iyi anladım. Onlar belki de yıllarca böyle bir gün tekrar tekrar yaşamışlardı. Kinyas gitti, ben kaldım. Saat 4'e geliyordu. Güneşe az kalmıştı. Eşyalarımı topladım. Kinyas'ın yazdıklarını kendi yazılarımın yanına koyup çıktım otelden. Arabaya binip gitmeye başladım. Gölbaşı'na doğru çıktım. Kulu yazıyordu bir tabelada. İsmi güzel ama kim gider? Benzin aldım. Devam ettim. Birkaç saat boyunca sanki Kinyas hala yanımdaymış gibi konuştum arabada. Kendime itiraf etmediğim değil. Farkında olduğum ama görmezden geldiğim bir duyguyla boğuşuyordum aslında. Üzüntüyle. Evet, çok üzgündüm. Sürekli maruz kaldığım, üzerimdeki melankoli bulutunun yağmuru değildi. Herhangi bir insanın üzüntüsü kadar basit ve acı vericiydi. Kinyas yıllar boyunca yarattığımız tarihi ilişkimizi bir saniyede bitirmişti. Doğanın 80 yılda büyüttüğü bir insanı bir saniyede öldürmesi gibi. Bir kez daha doğadan nefret ettim. Küfürlerim nükleer enerji karşıtlarına kadar giderken Konya'ya geldiğimi fark ettim. Ülkeye dönmek büyük bir hataydı. İntihara eşitti. Konya'dan güneye indim. Mersin'e. Günlerce ortalama 60 kilometre hızla yol aldım. Herhangi bir polis kontrolünde durdurulmamam büyük şanstı. Ehliyetsiz bir turistim. Ama umursamadım bu ihtimali. Durmadım. Yol aldım. Motorun sesi bütün kulaklarımın mekanizmasını doldurana, bütün beynimi motor yağıyla kavurana kadar.
Mersin limanından bir yerlere gidebilirdim. Ama herhangi bir insanla selamlaşmak bile işkence gibi geliyordu. Ve limanda bir gemi bulmak için merhabadan fazlası gerekirdi. Antalya'ya doğru kırdım direksiyonu. Saatlerin akıyor ve hiçbir acıya rağmen durmuyor olması tek tesellimdi. Kemer'e vardığımda durdum ve arabadan indim. Şimdi Türkiz Otel'in deniz gören bir odasının balkonunda oturuyorum. Bacaklarım sızlıyor. Günlerdir pedallara basmaktan. Denize girmek istiyorum. Yüzmek. Eskiden yaptığım gibi. Kilometrelerce. Dalgalarla dövüşmek. Biliyorum Kinyas'ı rüyamda göreceğimi. Ama istemiyorum. Uyumaktan korkuyorum. Kinyas'ın kabusları. Belki de kan kardeşimin dediği gibi eve dönmeliyim. Hayatta olduklarını tahmin ettiğim ailemi görmeye gitmeliyim. Belki de vurmalıyım kendimi. Kinyas gitti, Kayra kaldı. Kinyas gitti, hayat kaldı. Bir el ateş etsem hepsi ölür mü? Kinyas, Kayra, hayat. Tek bir mermi. Yatağa uzandım. İlk defa zor uyumak. Gerçekten zor. Benim vicdanım hiç olmadı ki. Ne sızlıyor böyle içimde? Ne engelliyor kendimden geçmemi? Bazıları kolsuz var. Ben vicdansız gelmişim dünyaya. Vicdansızım. 3 kez tekrarladım şu kelimeleri yüksek sesle. Çocukken yaptığım gibi. 3 kez. Yanlış bir iş yaptığım zaman babamın bana kızacağını düşündüğüm günlerde korkumu silmek için söylediğim o sihirli sözleri tekrarladım. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Uyandığımda hava kararıyordu. Açık balkon kapısından içeri giren hafif bir rüzgar üzerimdeki uykuyu titremeye yetmişti. Bana da haliyle yataktan kalkmak düştü. Dünyanın üzerinde peydahlanmış hayata dönmek için giyinip dışarı çıktım. Çarşıda yürümeye başladım. Kuyumcuların önünden geçtim. Pek laf atan olmadı. Bir turistten çok tanıdık bir Türk erkeğine benzediğimden olsa gerek, yanaşan olmadı dükkanların önünde duran çocuklardan. Otele dönüp satın aldığım siyah şortu giyip plaja gittim. Akdeniz ismindeki suya daldırdım kafamı. Yüzdüm enine boyuna. Karadan her zaman için daha güvenlidir ıslak çukur. Açıklarda bir yerde kendimi sırt üstü suya bırakınca gözlerimi kapatıp arada bir yüzümden geçen dalgaları aldırmadan düşünmeye başladım. Kinyas'ın gidişini, bundan sonra ne olacağını, zihinsel ölümüme giden yolu, düşünülebilecek her şeyi. Her zamanki gibi yaşayan en şüpheci beyinlerden birine sahip olduğumdan bütün sorular özenle her açıdan incelendikten sonra yanıtsız kaldılar. Yarım saat kadar öylesine yattıktan sonra su yatağında kıyıya çıktım.
Tekrar odamdaki yatağıma döndüğümde tek istediğim içimden gelen bir ses duymaktı. Sadece bir ses, ne olursa. Mide gurultusundan bir şiire kadar. Hepsi kabulümdü. Kendimi dinlemeye, duymaya çalıştım saatlerce. Elimden geleni yaptım ama hiçbir şey. Tek bir ses, tek bir fısıltı bile gelmedi kulaklarıma. Ne yapmak istediğini bilememek kadar acı verici bir şey daha yoktur. Ne istediğini bilememek, insana verilmiş en yırtıcı işkence türlerindendir. Gecenin ortasında hala yatakta zihnimin uyanıp en derininden gerçek bir emir yollamasını bekliyordum. Zihnimin kendisine seçtiği ölüm tarzını öğrenmenin zamanı gelmişti. Kinyas da yoktu artık ve ihtiyacım olan yalnızlığı hediye etmişti bana. Artık geriye sadece zihinsel ölüme giden yolda ilerlemek kalmıştı. Ama bu yol nereden geçer, nerede başlar? İşte bunu bulamıyordum. Öncelikle ülkeden çıkmalıyım diye düşündüm. Burada fazlasıyla hafızamı canlı tutacak dekorlar vardı. Gideceğim yer daha önce asla ayak basmamış olduğum bir yer olmalıydı. Evet, kesinlikle bilmediğim bir yer. Bana hiçbir şey hatırlatmayacak bir şehir, bir kasaba, her neyse. Ve böyle bir yeri bulduktan sonra bedenimi canlı tutacak, onunla ilgilenecek insanlar da bulmalıydım. Belki de işin en zor kısmı buydu. Kim böylesine sapkın bir teklifi kabul edebilirdi ki? Kim kendi isteğiyle bitkisel hayata giren, beyin fonksiyonlarını durduran biriyle ilgilenmek isteyebilirdi? Tabii ki fakir birileri. Yeterince para karşılığında bu iğrenç görevi ben ölene kadar yapacak birilerini bulabilirdim büyük ihtimalle. Bir ara akıl hastanelerini de düşündüm. Herhangi bir ülkede herhangi birinde kendi isteğimle kapatıldığım takdirde neler olabileceğini düşündüm. Öncelikle delilerle olmak beni uyanık tutardı. Fazlasıyla sistematik yürüyen bir kurumda, üstelik beni iyileştirebileceklerini sanan insanlarla dolu bir binada, zihnimi önce parçalayıp sonra tamamen yok etmemin imkanı yoktu. Meksika'daki mağarayı düşündüm sonra. Hayır, o da olmaz. Belli bir süre sonra doğal ihtiyaçlarım, gireceğim o sonsuz beyaz uykudan beni uyandırırdı. İhtiyacım olan beni 3 günde bir besleyecek, altımı temizleyecek birisini ömür boyu kiralamaktı. Yerin bir önemi yok. Belki büyük bir ev, belki de bir kulübe. Fark etmeyecekti. Gözlerimi kapattıktan sonra duvarın genişliği. Tabii bütün bunları yapabilmem için çok para gerekiyordu. Fazlasıyla para. Ve hesabımdaki paranın ortalama, bedenimin gerektiği gibi bakıldığı takdirde 50 yıl daha var olacağı düşünüldüğünde yetersiz kalacağı can sıkıcı bir gerçekti. Dolayısıyla son bir vurgun, çok büyük bir vurgun şarttı. Bedenime 50 yıl yetecek bir para. Herhangi bir ülkenin Merkez Bankası'nı soymak gerekebilirdi. Son bir çaba. Hayatla kurulacak son bir ilişki. Sonra her şeyi bitirebilir ve kapanan televizyon ekranı gibi karartabilirdim zihnimi.
Öncelikle buradan ayrılmalıyım. Haritasını bildiğim bir yere gitmeliyim. Banka soyacak kadar kalabalık değilim ama çok büyük bir uyuşturucu satışı ayarlayabilirim. Belki yarım ton eroin. İşte bu yeter. Böyle bir iş için de Afrika'ya dönmeliyim. Her şeyin başladığı yere. Afrika, dünyanın kara deliği. Herkesin ve her şeyin içinde kaybolduğu o şeytan üçgeni.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler. Yıldızların hırsızları mı var? Tutamam tutamam, hep yeni bir gün doğar. Başka bir evrende en güzel halinle. Sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim.